Ey.
Abine bak abine.
Hey bana bak. Ares şöyle merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Gel. Gel tokalaşalım mı? Gel tokalaşalım mı? Gel tokalaşalım dur. Gel. Gel gel. Gel. Merhaba.
Bak.
Alex.
Elim batmazsa var ya şunu şöyle yap bak. O da şöyle havaya kalkar. Peçete verir sana. Peçete verin bir tane abi.
Yok yok önemli değil.
Ares al oğlum. Havaya doğru kaldır o zaman bakar fotoğrafını rahat bir şekilde çek.
Ares. Ha. Videoyu da alıyorum zaten şu an. Dur. Ha, ayağını bir kaldır. Tam kapak yapacağım fotoğraf. Ha. Hadi Ares'im bir daha. Hop vallahi kaptı. <laughs> Değil mi? Ben çekinceye kadar kapak fotoğrafı yapıncaya kadar vallahi kaptı. Maşallah maşallah. Gel, bir aldım Alex. Alex aldım bak. Temizleyelim biraz bak. Gel. Temizledim biraz. Şşt.
Adam biliyor ki.
Çık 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 gel.
Karnı doymuş iyice.
Karnın tok mu senin?
Karnı sabahtan beri kemik.
Gel kemik değil bu sefer. Et et gel. Alex.
Yere böyle şeyi götürdük, bayağı bir et yedi hayvan, iki gün yemek yemedi vallahi.
Şu oğlan, oğlanın biri bir tabak getirdi ya komple yedi.
Öyle bir yere eti yedi yedi, iki gün hayvan yemek yemedi. Bazen hastalanıyor. Böyle yaptık böyle iki gün yemek yemedi.
Gel merhaba de. Merhaba de. Dur Alex. Merhaba. Merhaba merhaba. Dur kaçma merhaba de. Gel.
O haliyle geldi bize, büyük haliyle geldi. Ay, ay mesela köpek gibi aklına taşıdı.
Alex. Merhaba gel. Gel. Tokalaşalım bir gel.
Dedi benim
Gel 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 gel.
bir senedir, bir iki senedir falan bizde.
Abi çay ne oldu ya? Hangisi abi?
Bir bana bak, bir bana bak da kapak fotoğrafı yapalım gel. Alex.
Bak bak.
Ha?
Fotoğraf gösterme abinin tepesinden şöyle yap da havaya bak.
Ha.
Bak Ares.
Ha? Vallahi güzel oldu şimdi.
Ares.
Tam ha olmadı. Hop.
Ares bana bak.
Buna bir tane salatalık verin ya.
Et, et göster.
Doyurmuş.
Et göster. Dur abi ben şey vereyim.
Bir tane salatalık getir ona salatalık.
Şu an videodayım zaten.
He?
Hem videodayım hem fotoğraf çekiyorum.
Elif konuşma. Sen de konuşma Sude.
Yok konuşabilirler.
Havaya doğru kaldırttır kızım şöyle bir. Havaya doğru kaldır.
Şey telefona doğru baksın.
Yok sen abin şöyle havaya doğru tutsun o salatalığı yiyor. Ha.
Hop.
Öyle tut o.
Aferin, aferin sana. Vallahi billahi maşallah maşallah. Salatalığı çok seviyor demek ki ettin.
Yok çekil çekil abi çekil adam diyor çekil.
Daha çok.
Televizyona koyacak.
Hadi tokalaşalım gidelim. Gel. Alex. Hop hop hop. Benim salatayı kapatacağım benim elime geldi.
Salatayı çok sever.
Aa!
Maşallah maşallah. Ama bak bu battı. Ne yapalım? Olur mu? Vereyim mi? Hadi al. Bu battı gel. Gel Alex. Alex.
Baba ee, Hatta abla bunun yavruları şöyleydi.
Şuradan yok.
Bizim arkadaşın çobanı var. Annesinin yanında duruyordu. İşte şu sarıyı ben kendim aldım Alex'i. Şunu da erkeğin sahibine verdim.
Poyraz. Poyraz. Bakmıyor ışıktan dolayı. He. Poyraz. Bak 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 bak. Kap hop. Ha, maşallah. Tam öyle şeyde e, fotoğrafı da yakalayıvereyim bir de. Fotoğrafı da yakalayacağım. Aynen. Haydi haydi. Bir iki hop. Çektim vallahi ha, tam yakaladım bak. Tamam teşekkürler.
Aman bizimki dişi ondan korktum. Bizimki çok kilolu değil mi?